Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu video ons gümüş yatırımcısı içindir. Çok sert hareketler gördük geçtiğimiz hafta Perşembe ve Cuma günleri, sadece altında değil ons gümüşte de benzer hareketler. Peki bu benzer hareketler bir düzeltme miydi? Trend bitti mi? Ne zamana kadar sürer? Bunlara birlikte bir göz atalım. Öncelikle arkadaşlar bir önceki hafta sonu yaptığım, pazar günü yayınladığım gümüş analizinde ne dediğimi bir hatırlayalım. Göstergelere bakmıştık ve demiştik ki arkadaşlar göstergeler güçlü. Ve pazartesi gününden başlayarak ons gümüşte yukarı doğru hareketler görülmeye başlandı ta ki perşembe gününe kadar. Ve perşembe günü aşağı doğru bir sert sarkış görüldü. Fakat kapanış gene nispeten yukarılarda oldu. Ancak cuma günü açılıştan itibaren sert satışlarla ons gümüş 72 dolara kadar yaklaştı yukarıdan ve arkadaşlar 85 dolar seviyesinden haftayı tamamladı. Peki neden bu şekilde sert hareket görüldü? Arkadaşlar bunun nedenini ons altın videosunda da anlattım. Farklı şeyler değil ama ons gümüş yatırımcısı ons altın yatırımcısından farklı olduğu için burada da gene kısaca değinmek isterim. Detaylarını okumak isteyen arkadaşlarımız portfoliogate.com'a girip oradaki blogda neden düştü, bundan sonrası ne olacak gibisinden başlıklarla değişik yazılarımız var. Gerek bunu gerekse de Avrupa Birliği'nin Hindistan ve Güney Amerika ülkeleriyle yaptığı anlaşmalar, bunların bize etkileri, hangi sektörler nasıl etkilenecek, bu konuları okuyabilirler. Gelelim biz ons gümüşe. Biliyorsunuz ons gümüşte finansal piyasalarda kaldıraçlı işlemler var arkadaşlar. 100 kaldıraca kadar yaklaşabiliyor. Bu ne demek? Hisse 1 sent değer kazandığında kaldıraçlı işlem yaptığınız zaman 100 sent değer kaybediyorsunuz. Tabii ki bunun tersi de doğru. Hisse 1 sent değer kaybettiğinde kaldıraçlı işlemde 100 sent değer kaybediyorsun. Ve bu kaldıraçlı işlemler nedeniyle piyasanın en ufak sallantısı çok büyük dalgalara neden olabiliyor. Bu arada işin içine bir de arkadaşlar Microsoft'taki %12'lik düşüş girdi. Fonlar zarara girince karda oldukları pozisyonlardan satış yapıp o zararı kapatmak istediler. Bir işin içinde bir diğer etken de arkadaşlar FED Başkanı ataması. Şahin tavırlarıyla bilinen birinin Trump tarafından FED Başkanı olarak atanacağının açıklanması. FED bu adam şahin tavırlı, faizleri yükseltmek heveslisi, faizleri yükseltmek ister. Trump düşürmek istiyordu, onun için altın gümüş yükseliyordu. Dolayısıyla bütün bunlar bir araya gelince Perşembe günü başlayan hareket Cuma günü sert satışa dönüştü. Hadi gelin grafiğimizi 4 saatliğe alalım ve inceleyelim. Bakın arkadaşlar şuraya kadar her şey normal. Sürekli bir yukarı doğru hareket var. Burada işler karışmaya başlıyor. Normalde seansı izleyen yatırımcılar, kısa vadeli, çok kısa vadeli yatırımcılar şuraya stop loss koyar.
Niye? Çünkü bakın 1, 2, 3, 4, 4 tane 4 saatlik mum da ne yapmış? Burası tutunmuş. Biraz daha uzun vadeci yatırımcıların stop loss'ları arkadaşlar bakın burası olur. Bu seviyeler kaçmış? Onlara bakalım. Bakın çok kısa vadecilerinki 115 dolarda, biraz daha uzun vadecilerinki 110 dolarda. Perşembe akşamı saat 6 ve şu uzun mum. Ve dikkat ederseniz bu uzun mum arkadaşlar hem 115'in hem de 110 doların altına sarkıyor. Bu sarkışla bazı kaldıraçlı pozisyonlar likit oluyor veya likit olmaya yaklaşıyor. Likit olmaya yaklaşınca ne yapacaksınız? Siz daha fazla para koyacaksınız ki paranız sıfırlamasın. Bu da en azından sadece portföyünüzde gümüş varsa gümüşün bir kısmının satılması demektir. Peki bu satışlar gelince bakın ilerleyen saatlerde gördüğünüz gibi derinleşiyor. Microsoft %12 değer kaybetti. Kayıplarını bazı fonlar karda oldukları pozisyonlarda satış yaparak kapattılar. Bir de Trump'ın Fed başkanı ataması ortalığı iyicene karıştırdı. Zaten metalar da arkadaşlar ons altın da ons gümüş de bakın epey uzun zamandır aralığın son haftasından beri devam ede gelen yaklaşık 5 haftalık yükseliş trendiyle 49-50 dolardan 120 dolara yükseldi arkadaşlar. 5 hafta içinde 50 dolardan 120 dolar. %140 primlendi. Doğru düzgün de bu arada bir düzeltme yapmadı. Tabii ki bütün bunlar birleşince geçtiğimiz haftanın son günü şu düşüşü yaşadık. Peki önümüzdeki hafta ne yapacağız? Bir kere arkadaşlar grafiklere hiç bakmadan şunu söyleyelim. Ons altın ve ons gümüşte hala yükseliş trendi devam ediyor. Bu yaşadığımız bir düzeltme. Kaç gün sürer bunu bilemeyiz. Muhtemelen birkaç gün sürmesi beklenir. Ama bu arada eğer Amerika İran'a karşı askeri operasyonu başlatırsa o bekleme süresi iptal olur ve kıymetli madenler güvenli liman olarak talep görmeye ve fiyatlar yükselmeye başlar. Öncelikle grafiğimizi günlük moda alalım ve Ichimoku'ya bakalım arkadaşlar. Bakın bulut hala yeşil. Senko Span B yatayda, Senko Span A düşüyor. Hala yükseliş trendi diyor. Bakın Kijun-sen. Kijun-sen bulutun üzerinde, Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde ama yönünü aşağı doğru çevirmiş ve Kijun-sen'i kesmek üzere. Tenkan-sen'in Kijun-sen'i kesmesi düzeltme sinyalidir arkadaşlar. Kijun-sen'in altında kapanış geldi. Burada pazartesi günü düşüşün devam etmesi durumunda ilk hedef bulutun üst kenarıdır. Bulutun üst kenarı 70-71 dolar aralığından geçiyor arkadaşlar. Eğer düzeltme uzarsa o zaman bulutun alt kenarına 65 dolara kadar gittiğini görebiliriz. Ve Chikou Span bakın fiyata doğru geliyor. Bu hali hazırda düzeltmenin işaretidir. DMI'ye bakalım arkadaşlar. Bakın ons gümüş 120 dolarla yeni en yüksek yapınca ADX'de yeni en yüksek yapmıştı ve 72 seviyelerine yükselerek Çok güçlü yükseliş trendi var demişti. Bakın ADX kafayı aşağı doğru eğdi. Burada da daha önce Ekim 2025'te ADX kafayı aşağı doğru eğdiği zaman bakın arkadaşlar birkaç gün boyunca düşüş ve ons gümüş 55 dolarlardan düşerek 45 dolarlara kadar gevşemişti. Yani %20'lik bir düşüş yapmıştı. Ve aynı şekilde DI artı düşerken DI eksi yükseldi. Yani alıcılar azalırken satıcılar güçlendi ve ikisi birbirine temas etti. Aynı olay burada da gerçekleşmişti. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç gün boyunca DI artı ve DI eksinin birbirini 25 ekseni civarında yukarı aşağı kesmesini beklemek gerekir. Burada da düzeltme sinyalleri var. RSI'ye bakalım arkadaşlar. Burada tehlike çanları çalıyor. Bakın fiyat daha yukarıda zirveler yaparken RSI tepeleri daha aşağıda oluşmuş. Bu negatif uyumsuzluk. Başka bakın RSI'nin Nisan 2025'ten itibaren oluşturmuş olduğu ve yükselen diplerden geçen bir desteği var. Cuma kapanışta gümüş bu desteğin altına sarktı. Bu sarkışlar arkadaşlar gümüşte yükseliş trendinin çok ciddi bir şekilde sorgulandığı anlamına gelir. RSI'dan bayağı ciddi olumsuz sinyaller geliyor. Yükseliş trendi bitmiş olabilir. MACD'ye bakalım arkadaşlar. Bakın fiyat daha yukarıda tepe yaparken MACD de daha yukarıda tepeler yaptı. Fakat Perşembe ve Cuma günkü hareket nedeniyle MACD de kafasını aşağı doğru çevirdi. Triggerinin altına sarktı. Daha önceden de bakın burada sarkmıştı ve günlerce triggerinin altında kalmıştı. Sıfıra doğru yaklaşmış. Ondan sonra tekrar yukarı doğru dönmüştü. Burada da şu anda sıfırdan oldukça uzakta fakat yönü aşağı ve triggerinin altında. Buradan da olumsuz sinyaller geliyor. Momentumlara bakalım. İzlediğimiz 4 momentum 4'ü de yönünü aşağı doğru çevirdi. Kısa periyotlu momentum sıfırın altında. Buradan da olumsuz sinyaller var. Ve stokastik slow triggerinin altında aşırı alım bölgesinden altına sarktı ve düşüyor. Buradan da olumsuz sinyaller var. Öyleyse önümüzdeki hafta ons gümüş ne yapacak? Arkadaşlar bu sorunun cevabını verebilmek için öncelikle Amerika Birleşik Devletleri İran'a karşı operasyonu başlatacak mı, başlatmayacak mı? Bu sorunun cevabını bulmalıyız. Eğer İran'a karşı operasyon başlarsa ons altın, ons gümüş ve petrolde yukarı doğru hareketi görebiliriz. Görmemiz gerekir. Operasyonun olmadığını düşündüğümüzde arkadaşlar burada bir düzeltme başladı ve bu düzeltmenin bir süre daha devam etmesi gerekir. Peki hangi seviyeler bizim için kritik? 70 dolar kritik bir seviye. Niye? Fibo 1618 seviyesiydi ve yükselişte bakın bu bölgede 2, 4, 6 gün fiyat takıldı kaldı. Dolayısıyla ilk seviyemiz 70 dolar. İkinci desteğimiz bakın şu bölgede çizilmiş bulunan orta vadeli yükseliş kanal desteği. Bu orta vadeli yükseliş kanal desteğimiz şu anda 59-60 dolarlardan geçiyor.
İlk destek 70 dolardaydı. İkinci desteğimiz 59-60 dolarlarda ve 200 günlük EMA'da 55 dolarda yükselerek bunu güçlendirmeye doğru, buna doğru yaklaşıyor. Ve üçüncü desteğimiz de arkadaşlar 50 doların altında uzun vadeli yükseliş kanal desteği. Burada bizim 3 tane desteğimiz var. Başlamış olan düzeltme esasında yatırımcılar için iyi alım fırsatı. Ama nerede almak daha iyi? Bunu bilmek biraz zor ve RSI bize uyanık olun diyor. Alım için acele etmeyin diyor. Önümüzdeki hafta ons gümüşte kritik günler bizi bekliyor arkadaşlar. Almak için de hiç, hiç acele etmeyin. Zaten satmadıysanız, stop olmadıysanız satmak için de artık geç kalınmış gibi gözüküyor. Bakın 4 saatlik grafiğe geçelim. Bir önceki hafta için arkadaşlar bakın stop seviyesi en düşük seviye 90 dolarda ve 86 dolarda demiş olmalıyız. Bu haftanın içinde de bakın dipler gittikçe daha yukarıda oluşmaya başladı. 101.50 seviyesi arkasından bir daha yukarıda 105 dolar ve en son olarak da 110.67 dolarda oluşan diplerimiz var. Gittikçe yukarıya doğru çekilmeliydi. 110 doların altına sarkarken kısa vadeci yatırımcı stop olmuş olmalıydı. Dediğim gibi bu düzeltmenin sonunu görmek lazım. Düşüş bitti, yeniden yükseliş başlıyor sinyalini almadan da pozisyon açmamakta bence fayda var. Riski minimize edecek olan yöntem budur. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.